Geçen yılki oyun geçen yılda kaldı. Bu yılki oyun bambaşka bir oyun. Bu yılki oyun Mourinho oyunu. İkinci isim de bence Rodrigo Becao. Şimdi bunu niye söylüyorum? Böyle bir senaryoda Fenerbahçe'den görürsek şaşırmayalım. Çünkü Jose Mourinho'nun büyük maç hikayeleri hep farklı olur normal maçlardan. Fenerbahçe santrforuna uygun oyun oynuyor mu? Birinci soru bu. Bana göre oynamıyor. İki, peki Fenerbahçe'nin oyuna bu santrfor uygun mu? En-Nesyri uygun mu?
Yeni Açık ekranlarından herkese merhaba. Kadıköy Merkez'de Volkan Demir ile birlikte Fenerbahçe'yi konuşacağız. Hoş geldin Volkan, nasılsın?
Teşekkür ediyorum Ayşe'cim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hemen Kasımpaşa Fenerbahçe maçının kısa bir değerlendirmesini alalım.
Tamam.
Deplasmanda 2-0 Fenerbahçe kazandı.
Evet. Ya şimdi şöyle. Birincisi şöyle eleştiriler oldu. İşte ikinci yarı Fenerbahçe hiç pozisyona giremedi. Bu oyun neden böyle vesaire. Üzerinden geçtiği için Mourinho da ifade etti.
Bu arada Mourinho da beğenmedi özellikle ikinci yarıyı.
Ama şunu söylemek istiyorum ben. Geçen yılla genel olarak bir kıyas yapılıyor. İşte geçen yıl Fenerbahçe deplasmanda da içeride de şöyle oynuyordu. Hani 2-0 yakaladığı zaman 5'e 6'ya gidiyordu filan deniyor. Geçen yılki oyun geçen yılda kaldı. Bu yılki oyun bambaşka bir oyun. Bu yılki oyun Mourinho oyunu. Mourinho bunu Chelsea'de de böyle oynuyordu. Real Madrid'de de böyle oynuyordu. Efendime söyleyeyim Inter'de de böyle oynuyordu. Porto'da da en kariyerinin en başında da böyle oynuyordu. Mourinho aslında baktığın zaman 20-25 yıllık kariyerine çok az eğrisi değişen bir adam. Yani çok az kendini farklı yönlere değiştiren bir adam. Elindeki kadrolara rağmen. Şimdi Fener herkes diyor ki tamam da elinde böyle bir kadro var. Kasımpaşa'yla oynuyorsun. 2-0'ın üstüne yatmak ne? Genel eleştiri bu ya. Bu anlamda söylüyorum. Real Madrid'de de elinde Mesut Özil vardı, Ronaldo vardı, Benzema vardı. Aynı oyunu oynuyordu. Hatırlayın Galatasaray maçını. Yani ikinci maçı.
3-2'lik maç, 2-0'dan 3.
Orada turu geçtiği için bıraktı oyunu mesela. Yani asla ben vitesi arttırayım hocası değil Mourinho. Ve olmayacak da. Ha ben bu oyunu sevmiyorum, ben bu oyunu beğenmiyorum diyorsan o zaman sen Mourinho'yla kendi kulübünün adını yan yana getirmeyeceksin. Fenerbahçe bir tercih yaptı. Fenerbahçe dedi ki benim dünya markası bir hocaya ihtiyacım var. Ve şu anda Jose Mourinho boşta. Bu arada sadece Ali Koç değil. Aziz Yıldırım da bunu söyledi. Saadettin Saran da bunu söyledi. Ve getirdi. Bunu getirmesi demek bu oyunu kabul etmesi demek. Bu saatten sonra vay Mourinho böyle çıktı diyemez kimse. Mourinho'yu lafa gelince tırnak içinde söylüyorum. Herkes Mourinho'yu biz zaten çok iyi tanıyoruz diyor ya. Mourinho bu. Sen beğenmiyorsan problem sende. Ya Mourinho istemeyecektir en başta ya da bugün diyeceksin ki evet kardeşim benim istediğim Mourinho buydu. Ben bu oyundan da şikayet etmiyorum.
Bunları taraftara mı söylüyorsun eleştiriler anlamda?
Taraftar bazında eleştiri oluyor çünkü şu anda. Ya işte
Peki taraftar mı istedi Mourinho'nun gelmesini? Hani
istemedi mi? Yani Ben mi yanlış gördüm? Kadıköy'de kaç bin kişi gitti?
Seçim vaadi olarak bütün başkan adaylarının...
Tamam. İmza töreninde kaç bin kişi vardı yani? Hiç hatırlıyor muyuz? İsmail Kartal'a böyle bir imza töreni yapıldı mı?
Hayır.
Ersun Yanal'a, Aykut Kocaman'a, Dick Advocaat'a ne bileyim böyle bir imza töreni yapıldı mı? Yapılmadı. Neden yapılmadı? Çünkü onların isimleri Mourinho ismi gibi bir isim değildi. Şimdi bütün taraftar, hatta bütün camia bu ismin etrafında birleşmişken şu anda ya 2'den sonra pozisyona giremedik diyorsan Mourinho'yu sen demek ki tanımıyorsun. Demek ki kendini kandırmışsın. İsmi hoşuna gitmiş. O yüzden Mourinho'yu çok istemişsin. Anlamı çıkıyor buradan. Benim için Kasımpaşa maçı özeti bu. Üzerine çok fazla girmeyeceğim. Allan Saint-Maximin adına bence faydalı bir maç oldu. Çünkü özellikle işte çok skor katkısı yapamaması dolayısıyla işte çok toplu oynuyor, skor katkısı yapamıyor eleştirileri dolayısıyla biraz böyle maç içerisinde geriliyordu. O gol ve yaptırdığı penaltı çok net bir şekilde onun zihinsel anlamda geri dönüşünü sağladı. Ki zaten sosyal medya paylaşımlarından da görebiliyoruz. Şimdi derbiye odaklanmış durumda. Mutlaka bu moral onun performansına olumlu yansıyacaktır.
Buradan hemen derbiye geçelim. Mourinho derbi için özel bir önlem alacak mı? Kendi oyununu mu oynayacak? Sen biraz önce değişmeyeceğini söyledin zaten ama nasıl bir oyun planı bekliyorsun Mourinho'dan derbi için?
Şimdi kendi oyunu derken aslında kendi oyunu önlemleri içeren de bir oyun. O yüzden kendi oyununu oynayacak diyorum. Ama mesela şu anda bir Galatasaray maçı izledik Çaykur Rize karşısında. Galatasaray özellikle Victor Osimhen'in katılımı sonrasında çok başka bir takıma evrilmiş durumda. Yani işte Konya'yla, Hatay'la oynayan Galatasaray'dan çok daha farklı bir takım var.
Ama Fenerbahçe de Rizespor'u 5-0 yenmişti deplasmanda.
Ya hayır ben Galatasaray'ı kıyaslıyorum. Hani şöyle sezon başında şöyle bir durum vardı ya. Böyle giderse Okan Hoca 6. haftada gider durumu vardı ya. Yani onu niye söylüyordu insanlar? Galatasaray'ın oyun ortalaması dolayısıyla söylüyordu. Ama şu anda bence Rize maçıyla o bulutlar dağıldı Galatasaray'da. Ve şunu söyleyeyim, Victor Osimhen gerçekten durdurulması zor bir oyuncu. Ben Türkiye'de şu anda Victor Osimhen'le birebir oynadığında ikili mücadele kazanabilecek, hızla zaten kimse yakalayamaz da, ikili mücadele kazanabilecek, kısa mesafede Osimhen'i alt edebilecek stoper sayısının çok az olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Davinson Sanchez, Galatasaray'da oynuyor. Yani kafa kafaya oynayabilir Osimhen'le diye düşünüyorum. İkinci isim de bence Rodrigo Becao. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şimdi Çağlar Söyüncü çok iyi bir stoper. Alexander Djiku çok iyi bir stoper. Bu oyuncular genel olarak Jose Mourinho'nun tercih ettiği oyuncular. Djiku bu hafta sakat değildi. Derbi riski alınmaması dolayısıyla oynatılmadı. Hatta geçen haftaki videoda da söyledik. Çok önemli bir şey yok ama en ufak bir risk görülürse oynatılmaz demiştim ben. Becao'yu oynattı hoca. Şimdi ama Becao'nun da Kasımpaşa maçındaki performansı bize şunu söyletti. Bu takımda Becao da oynar.
söyletti. Şimdi elde 3 tane stoper var. Çağlar, Djiku, Becao. Bunların ikisini seçecek. Yani Samet de var da şu anda oynayanlardan bahsediyorum. Bunların ikisini seçecek. Ben olsam, bu benim şahsi fikrim, Osimhen dolayısıyla bu ikiden birini kesinlikle Becao yaparım. Bunu bir kenara koyalım. 2. Ben iddia ediyorum. Eğer Kostic biraz daha erken gelmiş olsaydı, bir hafta erken gelmiş olsaydı, fiziksel olarak biraz daha yukarıda olsaydı, Oosterwolde'yi de Mourinho sol stoper olarak düşürüp Kostic'le sol bekte başlayabilirdi. Çünkü Çağlar ve Djiku'nun iyi iki stoper olduğunu düşünüyorum. Ama bununla birlikte mesela Icardi oynasa başka bir şey söylerim. Ama burada ben o ikiliden birinin kesinlikle Becao olması gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca duran toplar Galatasaray'ın bu hafta da gördük. Osimhen'in gelişiyle bu biraz daha arttı. Sara'nın da duran top kullanımı özelliği dolayısıyla daha da arttı. Duran toplarda dengeyi bozan oyuncular var Galatasaray'da. Abdülkerim iyi kafacı. Geçen sezon bayağı epey golü var, şimdi tam hatırlamıyorum da. Davinson Sanchez daha gol attı. Victor Osimhen zaten havadan da çok etkili bir santrfor. Çok uzun bir takım olmamakla birlikte Galatasaray duran toplarda işte bu tip oyuncuların varlığı dolayısıyla size dengeyi bozabilir. Derbide dengeyi zaten böyle şeyler bozuyor. Hatırla geçen sene Fenerbahçe'nin kazandığı maçı. Bir duran topta işte sekti, Çağlar vurdu, gol oldu. Yani öyle çok tamam Fenerbahçe 10 kişiydi, iyi oynadı vesaire, bunlar ayrı konular. Ama öyle çok da dengeyi bozacak pozisyonlar, bir tane Fred'in ekstra bir pozisyonu vardı ilk yarıda. Yaşanmadı. Derbide olayı bunlar belirliyor zaten. Duran toplar, duran top dönüşleri, işte çıkarken kaptırılan toplar, sizin dengesiz yakalanmanız, rakibin hızlı hücum yapması vesaire. Bu noktada o dengeyi sağlamak için de BKO'nun bence kesinlikle olması lazım. Etkili olabileceğini ve dengeyi Fenerbahçe lehine çevirebileceğini düşünüyorum. Onun dışında oyun olarak gelirsek, yani işin savunma kısmından oyun olarak gelirsek de ben Fenerbahçe'nin o anlamda avantajları olduğunu da söylüyorum. Ama sen istersen diğer sorularına <laughs> geç, ben oralarda bunları
<chuckles> Evet, savunmayı konuştuk. Orta sahaya gelelim. Orta saha üçlüsü tahmin ettiğin isimler kim olur derbide?
Az önce söylediğim şeyin sebebi bu. Yani bence Fenerbahçe orta alanda biraz daha Galatasaray'a göre avantajlı. Şimdi Sara bu maç iyi oynadı. Temposu da iyi. Buna hiçbir lafım yok. Ve bence iyi oyuncu. Yani şöyle, hani genelde parası tartışılıyor oyuncuların geldiği zaman ilk başta böyle bir işte bu adama şu kadar verilir mi vesaire. Çok parasını tartıştırmayacak bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Sara'nın. Sol ayaklı duran top kullanıyor, uzaktan şutu var, işte gol katkısı verebiliyor. Zaten bir orta saha oyuncusundan da bekleyeceğiniz şeyler bunlar. O zaman da çok parası tartışılmaz yani. Bir oyuncu beklenenin üzerinde performans veriyorsa, Türkiye'de genelde böyle olur. Çok maliyeti tartışılmaz. Ve zaten genç de bir oyuncu Galatasaray eğer Avrupa'da vesaire bir performans yaparsa Para da kazanabilir oyuncudan. Ama bununla birlikte o üçlünün, yani Mertens, Sara, Torreira üçlüsünün Fenerbahçe üçlüsüne karşı topa sahip olma konusunda zafiyeti olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe biraz daha topa sahip olabilir.
Fenerbahçe üçlüsü Fred, İsmail, Szymański üçlüsünden mi?
Oraya geleceğim. Benim farklı bir düşüncem de var. Onu da paylaşacağım. Bu anlamda belki Okan Hoca Kerem Demirbay, Sara, Torreira gibi bir deneme de yapabilir. Çünkü Mertens'in temposu artık bu tip maçlara yetmiyor diyebilir. Burada bir sürpriz bekliyorum. <clears throat> Senin soruna gelecek olursak da şu anda İsmail, Fred, Szymański gözüküyor. Bir kere bu üç oyuncunun zaten işin savunma anlamında işini kusursuz yaptığını söyleyebiliriz. Yani Szymański ne kadar eleştiriliyor ama bununla birlikte hocası ne diyor? Bir tane Szymański var elimizde, onu oynatıyorum. Üç tane olsa üçünü de oynatırım diyor. Nedeni aslında Szymański'nin sadece hücumla ilgili aksiyonları değil. Burada hücum ön alan presine yaptığı katkı, orta alana kadar gelip hatta savunmanın önüne kadar gelip kritik müdahaleler yapması gibi bir sürü detay yatıyor. Bir teknik adam boşuna, hele Jose Mourinho gibi bir adam boşuna bir oyuncuyu övmez ve kesinlikle Szymański olacaktır sahada. Ama ben belki başlangıç olarak, belki oyunun devamında şöyle bir senaryoda bekliyorum. Amrabat, İsmail Fred, Szymański sağda veya solda. Kasımpaşa maçının son 10-15 dakikasına herkes dikkat etsin. Orada hoca bir ufak ufak bir derbi denemesi yapmış olabilir.
Deneme mi yaptı?
Amrabat da bu arada sertliği, hava toplarındaki hakimiyeti, ayağı da fena değil ya, ayağı da iyi bir oyuncu. Topla dribling özelliği şu anda hazır değil bence. Takıma hazır değil daha doğrusu. Fiziksel olarak bir problem yok. Takımla uyumu konusunda hazır değil ama aynı zamanda böyle bir senaryoda Fenerbahçe'den görürsek şaşırmayalım. Çünkü Jose Mourinho'nun büyük maç hikayeleri hep farklı olur normal maçlardan. Orada biraz daha farklı denemeler yapar. Ben hatırlarsanız iki video önce olması lazım. Şöyle bir şey söylemiştim. Amrabat, Fred, İsmail'in aynı anda sahada olduğu, hatta Szymański'nin de sahada olduğu dörtlü senaryolar göreceğiz demiştim. Onun Kasımpaşa'da 15 dakikalık bir ön gösterimini gördük. Şimdi burada bu senaryoda Fenerbahçe için mesela çok fiziksel olarak rakibe daha üstünlük kurabileceği bir senaryo olabilir. Çünkü Tadic elbette çok disiplinli bir oyuncu, pozisyon bilgisi çok yüksek bir oyuncu ama sertlik konusunda diğerlerine göre, saydığım diğer isimlere göre biraz geride olabilir. Szymański, hatırlayın son derbiye Szymański sağ önde başladı. Mert Hakan 10 numara pozisyonundaydı. Arkasında Djiku ve Fred vardı. Yine aynı şeyi yapıp Fenerbahçe Szymański'yi sağ önde kullanıp bu kez Amrabat, Fred, İsmail yapabilir. Bu benim senaryom. En azından Jose Mourinho'nun sezon başından bu yana maçlarını izlediğimde benim ortaya çıkan fikrim. Benim orta saha senaryomda ikisi de %50-50 şu anda. İsmail, Fred, Szymański, İsmail, Amrabat, Fred, Orta sahalarının ikisinin de eşit ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Szymański sağda.
Bunu tabii ki daha derbiye yaklaşık 4 gün var değil mi? 4 gün var. Onu biraz daha zaman geçtikçe göreceğiz.
Buradan forvete geçelim. Forvet'e geçelim hemen o zaman.
Tamam.
Forvet'te kim olur? Dzeko, En-Nesyri hangisini tercih eder?
En-Nesyri Kasımpaşa maçında tabii çok eleştirildi. Özellikle yani pozisyona girememesi açısından ama sıkıntı orada En-Nesyri'nin pozisyona girememesi mi, Fenerbahçe'nin pozisyona girememesi mi kısmı var. Çünkü baktığın zaman hani Fenerbahçe çok pozisyona girme derdinde bir takım gibi oynamadı. Özellikle ikinci yarıda yani 2-0 yakaladıktan sonra. Şimdi bunu bir yerde altını çizmek lazım. Fenerbahçe santrforuna uygun oyun oynuyor mu? Birinci soru bu. Bana göre oynamıyor. 2. Peki Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna bu santrfor uygun mu? En-Nesyri uygun mu? Bence uygun. Neden? Sanıldığının aksine yani sahada canlı izlediğinizde çok daha net görüyorsunuz ve biraz da ben kendisini fazla yorduğunu da düşünüyorum. Hiçbir zaman sabit kalmıyor. Stoperler gerideyse orta sahaya kadar yaklaşıyor. Top almaya çalışıyor. Mücadele ediyor. Ön alan presine önemli katkı sağlıyor. Ve ben şu anda gol atamadığı için bizim ülkemizde biliyorsun yani metre veya ölçümler öyle biliyorsun. Gol atarsa müthiş oyuncu, atmazsa kötü oyuncu. Ben tekrar ediyorum. Ederini hani tartıştırmaz dedim ya Sara için. Ederini tartıştırabilir. Sebebi gol atamaması şu ana kadar. Ya da işte bir tane gol atmış olması Göztepe'de. Ama ben kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum En-Nesyri'nin. O eleştirilerin de çok abartıldığını. Yani mesela ben bir sosyal medyada tweet paylaştım. Yani daha ilk kez kendi bölgesinde ilk 11 oynadı bu adam. Göztepe maçında hatırla 4-4-2 biraz daha sağ tarafta gibi oynadı. Orada da bir gol bir asist yapmıştı. İlk kez tek santrfor oynadı. Takıma alışması, takımın ona alışması birçok detay var. Bir durun dedim yani. Bir durun. Daha adamın ilk maçı aslında baktığın zaman dedim. Altına şöyle yorumlar geliyor. Bu adam yeni Slimani. Ülkeden dolayı yani işte Cezayir, Fas, Kuzey Afrika vesaire. Ya işte bize Kuzey Afrikalılar olmuyor falan. Arkadaşım ya Kuzey Afrikalılar zaten senin tarihinde çok az var. Atıf Şeşu var, Nabil Dirar var. Ve onlarla da şampiyonluğa oynadın yani. Atıf Şeşu'yla Aykut Kocaman'ı her ne kadar herkes eleştirse de şampiyonluğa oynadı o Fenerbahçe. Bununla birlikte hani bunu şu anda söylemek çok yersiz. Çünkü bu oyunculara hem Amrabat'a hem En-Nesyri'ye çok ciddi paralar ödenerek alındı. Ve bu bir tanesi Sevilla'nın santrforu olarak geldi. Bir tanesi Fiorentina'nın orta sahası. Geçen sene Manchester United'ın orta sahası olarak geldi.
Manchester'da oynadı, evet.
Hani bu adamları gidip Casablanca'dan almadı Fenerbahçe. Şunu da söyleyeceğim. O anlamda biraz daha sabır gerekiyor. Bunu söylediğin zaman Fenerbahçe taraftarı çok kızıyor bu arada. Ya abi bizim sabrımız mı var Allah aşkına 10 sene oldu falan diyorlar. Haklılar o konuda da yani oyuncuyu bitirmek sana bir şey katmaz. O anlamda sabretmek lazım. Ha ben de beğenmedim bak. Daha efektif olmalı. Daha böyle sakin kalmalı. Bence kendisini daha az yormalı. Çok mobil.
Çok geziyor. Santrfor bu kadar tek santrfor oynuyorsan bu kadar gezmeyeceksin mesela. Ben oraları eleştiririm. Ama oyuncuyu, kalitesini, kumaşını eleştirmek haksızlık. Sen bir soru sordun, ben bambaşka bir yanıt verdim de soruna yanıt olarak şunu söylemek istiyorum. Benim yine Mourinho'nun hamlelerinden anladığım kadarıyla derbide Edin Dzeko 11 başlayacak. Çünkü bir kere şu anda ne olursa olsun sezon başından bu yana bir performans var. Bunun hakkını verelim. Edin Dzeko Fenerbahçe'nin belki Avrupa Ligi'ne kalmasını sağlayan işte o Lugano maçındaki golleri, ligde attığı goller, sıkıntılı anlarda gerektiğinde stoperin bile kademesine giren bir oyun anlayışı. Bu anlamda Mourinho'nun Dzeko'dan memnun olduğunu düşünüyorum. Bu maçta niye En-Nesyri kullanıldı? Çünkü Dzeko iki maçta Bosna'da forma giydi. En-Nesyri Fas'ta oynamadı. Burada birini dinlendirmek, birini forma sokmak amacıyla böyle bir değişim yaptı.
Dinlendirdi biraz.
Ben derbide Dzeko'ya döneceğini düşünüyorum ama tekrar ediyorum. Cumartesi maç. Cumartesi gününe kadar her şey değişir. Benim de fikrim değişebilir alacağım istihbarata göre. O anlamda onu Yeni Açık'ta mutlaka sosyal medya hesaplarında paylaşırız yeni bir bilgi alırsak. Ama bugün itibariyle benim beklentim Edin Dzeko'nun 11 oynaması.
Peki derbiyle ilgili son soru. Fenerbahçe'nin derbide en zayıf noktası sence ne olur?
Bunu söylediğim zaman biraz ilginç gelebilir insanlara ama Galatasaray çok çizgi oyunu oynayan bir takım aslında. İşte Barış Alper'le, geçmişte Kerem'le, şu anda henüz sol tarafta kim oynayacak bilmiyoruz.
Sol taraf boş.
Şu an sol tarafta kim oynayacak bilmiyoruz ama yani sonuçta muhtemelen Şallai'yi koyacaktır diye düşünüyorum. Ya kanat takım aslında Galatasaray baktığın zaman. Hem skor katkısı alıyor hem de işte o oyuncuları hep yıldızlaşıyor, dikkat et. Burada bence benim Lille maçları aklıma geliyor. Hani zorluk seviyesi yüksek maçlarla Fenerbahçe ne sıkıntı yaşadı. Allan Saint-Maximin'in ön alan baskısındaki yetersizliği. Öyle, o tip bir oyuncu değil. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Başka yetenekleri var. İyi oyuncu. Ama o anlamdaki yetersizliği Galatasaray'ın avantajı olabilir. Oradan 2'ye 1'lerle Maximin'i ekarte edip Oosterwolde ile Barış Alper'i işte veya hem Barış Alper arkasında Kaan, orada 2'ye 1 kalabilirler Oosterwolde ile. Orada Galatasaray bir avantaj elde edebilir. Fenerbahçe'nin bence en zayıf diyebileceğim noktası bu. Diğer taraftan tekrar ediyorum. Fenerbahçe'nin Galatasaray orta sahasına üstünlük kuracağını düşünüyorum. Bu anlamda da bir zaten kendi sahasında olduğu için ben derbilerde hep aynı şeyi söylerim. Kendi sahasında olan takım favoridir. Ben o yüzden hem orta sahası dolayısıyla hem de kendi sahasında oynuyor olması dolayısıyla Fenerbahçe'nin favori olduğunu düşünüyorum.
Peki programın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz Volkan Demir. İzleyicilerimize mesajın varsa alalım.
Ben teşekkür ediyorum. Eğer içeriği beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğen butonuna basalım. Aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalını takip ederseniz bizi ayrıca mutlu edersiniz.